Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kore Büyükelçisine yönelik bıçaklı saldırının ardından güvenlik kaynakları saldırganın bağlantılarını araştırıyor. Güney Kore Başbakanı Lee Wan-Koo başkent Seul'de uğradığı bıçaklı saldırı sırasında elinden ve yüzünden yaralanan Büyükelçi Mark Lippert'i tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti.
이 일을 계기로 해서
Sayın Büyükelçiye bu olayın Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore ilişkilerine zarar vermemesini umduğumu söyledim.
관계가 유지했으면 좋겠다.
Bilakis ortaklığımız daha da güçlenmeli dedim. O da benimle aynı fikirde olduğunu ifade etti.
뭐 그분은 그렇게 하시고, 어, 예, 뭐 그, 그 문제에 대해서는 저는 이견이 없었습니다. 예.
Perşembe günü Seul'de bir kültür merkezinde meydana gelen olayda elli beş yaşındaki Kim Ki-jong adlı saldırgan Kuzey ve Güney Kore tekrar birleşmeli diye bağırmıştı. Saldırganın Kuzey Kore'ye sık sık gittiğini tespit eden Güney Kore polisi Kuzey Kore'nin saldırıdaki rolünü araştırıyor.